Sayın Başkanım, bugün sizi kutluyorum. Bursa UNESCO Derneği'nin birinci Cumhuriyet Balosu'nu gerçekleştirdiniz. Çok coşkulu bir geceydi bu. Siz yeni beylere plaketler verdiniz, hediyeler sundunuz. Ben de size tanıdığımız birisinden, müşterek tanıdığımız birisinden bir kitap getirdim. Şimdi yaklaştırır mısınız? Bu UNESCO Dünya Mirasları İzinde. Nihal Ege'nin yazdığı bir kitap.
Tanıyorum bunu.
Nihal Ege'yi tanıyorsunuz. Şimdi Nihal Ege 2021 itibariyle 21 olan, ki şimdi bir mirasların 874 tanesini gezmiş. Atilla Bey 958 tanesini gezmiş. Ama bundan öte, şimdi insanlar bir sürü şeyler yapıyorlar ama bunları paylaşmak, bir kitap haline getirmek, insanlara sunmak çok ayrı bir şey. Nihal Hanım bunu yapmış. Şimdi bu kitabı ben sizin adınıza zaten bunu imzaladı 21 Haziran'da ama bunu ben Bunu ben bugün size vesile oldu vermem.
Tanırım, çok değerli bir şey.
Şimdi burada şöyle bir şey var. Kitabın 210. sayfasında Bursa var. Bursa'yı, Bursa'nın UNESCO macerasını anlatmış, İpek Böceği'ni anlatmış, Merinos'u anlatmış, Uludağ'ı anlatmış. Ben bu kitabı Var.
Cumalıkızık var mı?
Şimdi ben bu kitabı Nihal Hanım'dan size bir hediye olarak veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok değerli bir hediye.
Bu arada şöyle bir şey yapar mıyız?
Benim için
Nihal Hanım'ı davet edelim. Müsait olduğu bir zaman gelsin.
Atilla Bey.
25 yılını vermiş. Beraber gelsinler. 25 yılını vermiş yazmış.
Zaten biliyorsunuz bizim UNESCO ile tanışmamız Atilla Bey'in konferansıyla sizin koordinasyonunuzda olmuştu.
Öyle olmuştu.
O günden bugüne geldik.
Benim evde gecelediler onlar.
Evet.
Ha, evet, bir akşam öyle. Oya Hocam'ın evinde.
Oya Hocam'ın evinde.
Ha, çok memnun oluruz.
Gelsin.
Ne zaman uygunlar? Siz bize bildirin.
Vallahi Atilla Bey'e bağlı biraz. Atilla Bey biraz geziyor. Onu biz ayarlayalım. Şöyle, ben Nihal'e gelen de ziyaret rica edeyim. Bu kitaplardan yanında gelirken biz ön talep toplayalım. Yanında getirsin, buradan da getirmişler, imzalasınlar arkadaşlar.
Getirsin, burada arkadaşlar
Müthiş bir kaynak.
Çok hoş, çok, çok değerli bir hediye benim için.
Peki.
Çok selam.
Yerini buldu.
Çok değerli.
Yerini buldu. Nihal Hanım'ın, Atilla Ege'nin, aynı zamanda benim Karahantepe'deki dernek arkadaşlarımın, Bursa, İstanbul Dünya Mirası Gezgin Derneği arkadaşlarımın size çok selamları, saygıları.
Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Teşekkür ederiz.